Ne oğlum?
Benim için mi açtın bunu?
Hayır, kendim için açtım.
Bana mı böyle bıraktın yerinde?
Evet. Evet, sana bıraktım oğlum. Sen bıcı bıcı mı yaptın? Bıcı bıcı yapınca ne oluyor?
Kemiklerimiz güçlenmiyor.
Güçlenmiyor mu? Ne oluyor?
Temizleniyor.
Bundan sonra soruları ben soracağım, tamam mı sana?
Ben.
Tamam, hadi sen sor o zaman.
Ne vitamini?
O vitamin yok oğlum onda.
Köfteden mi olur?
Köftede olur, evet.
Tam olsun, çok güzel ama. Bunlar fırında mı oluyor?
Evet, fırında oluyor. Sen çok mu seviyorsun?
Bir cif yapalım mı? Yarın yapalım mı?
Ben bilmiyorum nasıl yapıldığını.
Hamuru var içinde. Patates koyacağız. Fırına koyacağız. Ondan sonra pişirip kızdıracağız. Onu üstüyeceğiz, yiyeceğiz işte.
Kim öğretti sana bunu?
Ben kendim öğrendim.
Lan yürü git, bunu kendin öğrenemezsin.